Selamlar. Ses var mı? Bir bakalım. Yani tamam, açık. WhatsApp'tan. Arkadaşlar şimdi ben 4. sınıfa geçtim. 4. sınıfta sınıf konuları zorlu. Artı ben bir haftada bir kez video atacağım bu yüzden. Ve bir arkadaşımın kanalını tanıtıyorum. He, bir de arkadaş sayesinde mükemmel bir montaj uygulaması buldum. Size de bir ara nasıl video kuruluyor onu gösteririm. Şimdi arkadaşın kanalını gösterelim. Arkadaşı söyleyeceğim zaten. Bak bu çok iyi. Bu kanalı abone olmanızı istiyorum. Neydi zaten açıklamaya bekle. Şimdi zaten açıklamaya adını koyacağım. Yani arkadaş iyi montaj yapıyor. Yani onun iyi bir montaj uygulaması bulmuş. Bana da attı zaten. Yani bunun kanalında açıklamaya koyacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Haftaya görüşürüz. Hadi bay bay.